Değerli seyirciler, başkentte, şehir merkezinde hemen kaldırımın yanı başında geniş gövdeli bir ağaç görüyoruz. Tongalılar hünerlerini ağacın gövdesi üzerinde konuşturmuşlar değerli seyirciler. Kökleri ciddi anlamda yangında zarar görmüş bir ağaç bu. 100 yıllık bir ağaç. Tongalılar ağaç heder olmasın demişler ve kendi hünerlerini ağaç üzerinde konuşturmuşlar. Farklı farklı figürleri görüyoruz. İşte burada totem figürü var, burada insan figürü var. Burada bir köpek balığı figürünü görüyoruz değerli seyirciler. Hakikaten çok ciddi köpek balığına benzetmişler. Burada bir palmiye ağacını görüyoruz. Şöyle gövdesiyle birlikte yapraklar, figürlerle süslü bir ağaç değerli seyirciler. Tongalı ağaç oymacıları yanmış bir ağaçtan böyle bir eser ortaya çıkartmışlar. Ve ağacın kökleri de değerli seyirciler aynen duruyor. Yani ağaç aynen kaldırımda muhafaza edilmiş. 100 yaşındaki ağaç işte böyle odun olup gitmesin diye kendi hünerlerini geniş gövdeli ağaç üzerinde konuşturmuşlar.